Bize, yani Türklere, Türk olmayan bütün komşu milletler ve içimizdeki etnik unsurlar savaş açmıştır. Bugün kardeşimiz mi değil mi diye tartıştıklarınız o savaşı başaramayanlar, kazanamayanlar. Arap Lawrence'da anlaşmış, kazanmış bize karşı. İngiliz kazanmış, Bulgar, Sırp, Arnavut kazanmış bize karşı. Yenmiş bizi, topraklarımızı bölmüş bizim. Osmanlı'nın içinden altmış dört tane devlet çıkarmışlar. Bizi paramparça etmişler. Bize nefes alacak, yaşayacak, hayatta kalacak şu kadar toprak bırakmamış. Çevredeki milletler Rus, İngiliz, Fransız, İtalyan hepsi birden bize çullanmış. Dostluk mostluk hiç akıllarına gelmemiş kimsenin yani. Ne zaman ki iki tanesi kazanamamış mesela. Ya işte bunlarla da din kardeşiyiz, onlarla da işte Çanakkale'de savaştık. Ne bileyim şuradan da üç tane Çanakkale'de asker var falan bilmem ne. Başlamışız gene aynı teranelere. Ne zaman aklımız başımıza gelir? Bunlar da gene Lawrence gibi bir tane nonoş bulur, onunla işbirliği yapar, bize saldırır, katliam yapar, askerlerimizi keser, çocuklarımızı öldürür, topraklarımızı böler. He bunlar da kardeş değilmiş ya deriz biz. Öyle olur mu ya? Mehmet Akif diyor ya, kırk senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Hiç ders alınsaydı tarih tekerrür mü ederdi?